Nako sevgiyle.
Hanımlar, yıldız örneği hepimizin zevkle ördüğü örneklerden bir tanesidir. Ve bu örnekle birçok şeyi ister ince iplikle olsun, ister kalın iplikle olsun, ister ev tekstili olsun, ister giysi olsun çok rahatlıkla uygulayabileceğiniz ve çok zevk alarak giyebileceğiniz bir örnek. Örnek örgünün arka yüzünde oluşturuluyor. Birlikte denemeye başlayalım. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. Kenar ilmekten sonra uyguladığımız ilk başlangıçta üç ilmeği toplayıp tekrar o üç ilmeğin içerisinden üç ilmek çıkararak yapıyoruz. Bakın, İpliğim arkada, bana doğru. Ters örgü örer gibi üç ilmeği sağ şişimle topladım. Bir tane ördüm. Sol şişten çıkartmadım. Sağ şişime ipliği doladım ve tekrar aynı noktaya batıp çıktım. üç ilmeği keserken aynı zamanda da üç ilmeği artırmış oluyoruz. Hemen yanındaki ilmeği tek örüyorum ve üç ilmeği tekrar topluyorum, örüyorum ama bakın sol şişten çıkartmadım. Arttırdım ve tekrar aynı noktaya batıp bu sefer örüp çıktım. Aradaki bir ilmeği ters örüyorum. Hemen yanındaki üç ilmeği tekrar birlikte topluyorum, ördüm, arttırdım ve tekrar ördüm. Burada ne yapıyorum hanımlar? Burada üç ilmeği aynı anda kesiyorum ve kestiğim anda da tekrar artırarak üç ilmek haline getiriyorum. üç ilmeği tersten topluyorum, ördüm, arttırdım ve tekrar aynı noktaya batıp çıktım. Hemen yanındaki tek ilmeği ters olarak örüyorum. Yanındaki üç ilmeği de aynı sıralı işlemleri tekrar ederek yapıyorum ve arka sırayı bitiriyorum. Örneğin oluşumu ön yüzde değil arka yüzde oluyor. Örgümü çeviriyorum. Ön yüze geldiğimde bütün ilmekleri bir sıra düz olarak örüyorum. Yani topladığım bütün o üç ilmekleri açıyorum.
Düz olarak bütün ilmekleri örüyor ve açıyorum. Örgünün arka yüzüne geldiğimizde dikkat etmemiz gereken bir şey var bu örnekte. Eğer her defasında aynı üç ilmeği toplayıp aynı üç ilmekten tekrar üç ilmek çıkarırsak burada gördüğünüz bu diagonal geçişi sağlayamayız. Bunu sağlamak için örgümüzün diğer yüzünde motifi yaparken birer ilmek kaydırıyoruz. Birer ilmek kaydırıyoruz ki şu diagonal geçiş sağlanmış olsun. Bakın hanımlar, örgünün ön yüzünde bir sıra düz ördüm ve topladığım üç ilmekleri açtım. Dikkat ederseniz çapraz bir şekilde örgümüz ilerlemeye başladı. Şimdi öbür sırada ne yapacağım? Bakın örgünün ön yüzünde göstermek istiyorum size. Yıldızımın ortasındaki ilmek tek olacak, örülecek olan ilmek. Demek ki buradaki üç ilmeği toplayacağım. Ortadaki ilmeği tek öreceğim. Tekrar daha sonra bu üç ilmeği toplayacağım. Yani yıldızların ortasındaki ilmekler tek olacak. İki yıldızın arasında kalan üç ilmekler toplanacak. Hemen uygulayalım ve görelim. Örgünün arkasına geldik. Kenar ilmeğimizi aldık. Bakın üç ilmeğimi topladım. Arttırdım ve tekrar aynı noktaya ördüm. Öreceğim tek ilmek bir önceki yıldızın tam ortasındaki ilmek oluyor. Bu tek ilmek örülecek. Tekrar yanındaki üç ilmeği topluyorum. Arttırıyorum ve örüyorum. Ve tek ilmek. Bu örneği yaparken dikkat etmemiz gereken tek şey, yıldızların ortasındaki ilmekler tek ilmek olacak. İki yıldızın arasındaki kalan üç ilmek de arka yüzde toplanacak. Bunu sürekli birer ilmek kaydırarak yaptığımızda sonuçta örgümüz diagonal bir şekilde çıkacak ve görünüm olarak da hem ajurları hem de yıldızları birbirini takip eden çok güzel bir örgü çeşidiyle karşımıza çıkacak.
Nako. Sevgiyle.